Hepinize merhabalar. Bu videoda Android işletim sistemine sahip cihazlarda Spotify uygulamasını nasıl güncelleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için Google Play'i açıyoruz ve arama yerine Spotify yazıyoruz. Arama sonuçları arasından Spotify'ı seçiyoruz ve açılan ekranda güncelle butonuna dokunuyoruz. Bu sayede uygulamayı güncellemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.